Bugün Roblox oynayacağız.
Merhaba.
Roblox'ta o pet simülasyon oyunu oynayacağız.
Merhaba.
Roblox'u çok iyi bilenler bunu bu oyunu biliyordur herhalde.
Hangi oyun? Ha.
Hani pet simülasyonu var ya.
Pet, pet, petim benim.
Nerede o?
Canım petim.
Şuralarda bir yerlerdeydi galiba. Yok. Bulamazsam üstteki yerden yazacağım. Aha buldum.
Ben de bulamıyorum.
Bakın bu pet simülasyonu.
Ben de bulamıyorum. Petim mi?
Yiğit sen benim kafama bas.
Kafan. Bu şey değil.
Ben şu an gerçekte de Yiğit'in kafasına basıyorum elimle.
Boynumu kırabilirsin. Böyle bir ama köpeği.
Burada en başta köpek mi kedi mi diyor. Ben köpeği seçiyorum. Adı
Abi yazman lazım. Kafan olmuyor burada.
adı
Kafan kayboldu burada. Bakın. Bak abi. Kafam kayboldu.
kafanı kaybetmişsin.
Hayır abi. Kendi kafanı kaybettin.
Kafam yok mu şimdi benim?
Evet senin kafan yok. Ne?
Bekle. Ben Yiğit'e yardım edeyim.
Hmm.
Bak orada.
Pet.
Şimdi adı
Köpek seçtin değil mi?
hmm,
Yok.
adı Neco olsun. Ne Co.
Ben adına Yiğit. Yok. Abi Nece olmasın.
Ne?
Ya adı Yiğit olsaydı benimkinin adı da Yusuf olsaydı.
Ama Yiğit yaşıyor. Aa, birisi benimle değiştiriyor. Uuu, bana bunlardan verecek mi ki? Verir mi?
Abi benim varmış bir tane ya.
<gasps> Veriyor, veriyor.
Abi benim bu şeyim var.
Yiğit'in de güçlüsü varmış.
Abi ben direkt bir oyuna başladım hemen bu çıktı.
Hadi hadi. Hazıra bas, hazıra. <gasps> Bana güçlülerden veriyor.
Oo.
Merak etme, sana da veririm.
Tanklıyı veriyor mu?
Bakayım. Bakın. Veriyor.
Tanklıyı ben istiyorum.
Tamam, tanklıyı sen al.
Merhaba abi. Hello. My name is Yiğit. Farfuşi.
Hadi hadi hadi.
Çin çan çun.
Aha verdi. Daha birinci saniyede.
Bakın. Bir tane korsanlı verdi, bir tane zombili verdi, bir tane tanklı verdi, bir tane de melekli verdi. Yiğit sen tank ve zombi al istersen.
Evet.
Ben de korsan ve melek.
Ben zombi istiyorum.
Buradan değiştirebiliyorsunuz.
Ben sana yapıyorum ama.
Yiğit burada. Ben yaptım. Şimdi sana bunları vereyim. Yiğit de bana onu verir.
Ben vermeyeyim mi sana?
İstersen ver.
Vereceğim. Hı. Zombi bir de tank.
Hadi.
Tank güçlü gibi ya da üç.
Evet, o da güçlü.
Zombiye bakalım.
üç bin o. üç bin altı yüz seksen.
Üf.
Zombi de iki bin üç yüz elli beş.
Uf. Sana veririm. Yeşil, kırmızıya mı basayım?
Yiğit de bana bunu veriyor. Turuncuya bas.
Bastım turuncuya.
Şu, bas. Okey de.
Mora mı basacağım?
Oluyor. Hiçbir şeye basmayacaksın. Bekleyeceksin. Aha, oldu. Şimdi buradan şunlardan seçelim. Şunu kapatalım. Bunu alalım.
İki tane mi çıkartabiliyoruz? Üç tane mi?
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Aa, bak üç tane çıkartabiliyormuşuz.
Evet, bende de üç tane güçlü olduğu için. Bakın güçlü oldu hemen. Aa, yok, isim koymayacağız şimdi. Bakın paralar var. Paraların üstüne tıklıyorsunuz. Böyle oluyor.
Bilgisayarla oynuyorsunuz. Bilgisayarla oynuyorsunuz. Böyle o şeyi yapacaksınız.
Yine de tıklıyorlar ya.
Tıklayacaksınız ama mouse'la da yapabiliriz. Bilgisayarla yaparken.
Bakın hemen burayı geçebiliyorum şu anda.
O tank, tank bir de zombi güçlü.
<gasps>
Ne?
Yiğit senin kaç paran varmış?
Abi bak iki tane oldu.
He, Yiğit oynuyordu eskiden.
Kediyi yok ettim.
Eskiden Yiğit oynuyordu bunu. O yüzden galiba. Ben telefondan yeni başladığım için
Param bir sürü.
ben aslında bilgisayardan oynuyorum.
Ama bunda video çekebildiğimiz için oldu.
Bakın. Aslında en başta çok yavaş oluyor bunlar.
Abi sen oraya gitmişsin.
Siz de böyle şanslıysanız böyle yapabilirsiniz. Ben daha birinci dakikada hemen öyle güçlü pet aldım ya.
Oo, birisinin kuşlu şey var.
Ne kuşu?
Ay. Böyle beyaz bir şey var diyecektim. Burada sadece ikimiz var.
Benimki.
Ay ben diğerine geçiyorum.
Ben de geçiyorum. Siz de isterseniz bu oyunu oynayabilirsiniz.
Ama burada sandıklar en iyisi. En iyi olan.
Evet, sandıklar da çok güzel veriyor para. Neden olmadı?
Ben geçtim.
Ee, ben geçemedim.
Sana para yetmiyor.
Bende bir şey oldu ha.
Sana para yetmiyor.
Yetiyor. <gasps> Yetmiyormuş.
Ben diğerine de geçiyorum. Yok.
Hah, şimdi yetiyor. Ee, neden basıyorum basıyorum? E, yetiyor para.
Abi ben yeşil rengi sevdiğim için
Dondu kaldı. Neden olmuyor ya?
bana yetmiyor.
Anlamadım. Neyse. Buradan bile basıyorum. Ben en iyisi... Yok yok, öyle olmaz. Ben burada böyle kasıyorum.
Abi en güçlü olan tank.
Bilgisayarda ben çok güçlüyüm. Yani çok güçlü hayvanlarım var. Aa, küçük sandık.
Abi zombi güçlü değil. Abi tank en güçlü.
Hı.
Ay sana yapmışım.
Hı. Ben de başka birileriyle yapacağım. Mesela burada birisi var.
Abi.
<gasps>
Abi hangisini yaptın?
Ya kapattı.
Buna mı?
Şu alttakini. Ay, sana yapmışım bekle.
Abi işte bakalım. Ne veriyor bana?
Unifis diye birisi.
Aa.
Ya. Çok güzel şeyleri vardı ya.
<gasps> Birisi kabul etti bak. Bak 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 bak. Bak on üç bir de yirmi. İşte o.
Yiğit bunlar çok güçlü.
Yo.
Aha, birisi benimle şey yap. Uuu. Ben bunlara hepsinden veririm.
Kabul etti. Abi neye basacağım?
Yiğit bu sana en güçsüzleri vermiş.
Abi. Abi neye basacağım?
Bakalım bana ne verer? Uuu, güçlüler. Mesela bunlar güçlü. Aslında o kadar değil ama neyse, yine de bir tanesi bayağı güçlü. Ama o kadar değil.
Hmm.
Hadi hadi. Sana da vereceğim Yiğit. Biz bu oyunda böyle birbirimize şeylerden veriyoruz. Petlerden. Mesela ben hemen Yiğit'e. Aa, bu adam yine bana şey yap. Adam benim şeyleri geri mi veriyor? Yo. Bende şu köpeklerden yoktu. Buradan ona bunlardan vereyim.
Karakterden bak.
Ee, ben, bende hepsi var.
Birisi kabul etti. Hmm.
Ya ben de buradan neden geçemiyorum anlamadım.
Ben de niye buradan geçiyorum?
Benim oyuna bir şeyler oldu ya.
Benimkinde de oyun ben de geçemiyorum.
Neyse, bugün bu kadar olsun ya. Zaten bayağı geçmiş on bir dakika. Yiğit buraya gel. Neredesin? Buzlu yer mi orası?
Hı.
Yiğit. Ben buradan neden geçemiyorum anlamadım ya. Benim çok param var. Bak. Bak. bir milyon param var benim. Bu dört bin diyor. Yani benimki daha çok. Ya açılsana kapı. Aa, birisi geçti ya. Yiğit hadi gel. Yiğit gelsene. Gel. Yanıma gel. Bak böyle. Yiğit kafama çıkma.
<laughs>
Heh. Bugün bu kadar. O az önceki Among Us videosunu da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.